Başakşehir Belediyesi olarak bu seneki Ramazan konseptini paylaşmak olarak belirledik ve iyilik paylaştıkça çoğalır dedik. Başakşehir Kent Meydanımızda hazırladığımız Ramazan çadırımızda birbirinden güzel etkinliklerde buluşacağız. Bilgi hazinemizi geliştireceğimiz, farklı anılar ve farklı hayatlara yol alacağımız kitap fuarımızı başlatacağız. Sözleri ve nameleriyle gönüllere dokunan Mustafa Demirci, Halil Necipoğlu, Aykut Kuşkaya, Dursun Ali Erzincanlı, Nurullah Genç, İbrahim Sadri, Nihat Hatipoğlu ve daha birçok ismi misafir edeceğiz. Çocuk etkinliklerinde yarışmalar, Karagöz ve Hacivat, orta oyunu, Nasrettin Hoca'dan hikayeler, akrobasi gösterisi, Ramazan maskotları, İbiş ve Memiş kukla gösterisi, jonglör ve sihirbaz gösterileriyle doyasıya eğleneceksiniz. Çocuklarımızın buluşma noktası olan gençlik merkezimiz, kültür ve yaşam parklarımız ve bilgi evlerimizde Ramazan sevincini birlikte yaşayacağız. Sular Vadisi, Kaya Park, Ayazma Park, Hayat Park, Bahçeşehir Gölet ve Boğazköy'de gezici çocuk etkinlikleri düzenleyeceğiz. Komşuluk iftarlarımızla sofralarımızı bereketlendireceğiz. Mutluluğun Sesi Radyo Başakşehir'de Ramazan ayı boyunca imsaktan sonra ve her gün saat 10'da mukabele takibi yapabileceksiniz. Türkiye'de Ramazan programıyla şehir şehir belediye başkanlarını konuk alacağız. Radyo Sokağı'yla 30 gün 30 farklı radyocu ağırlayacağız. Ramazan neşesiyle Ramazan'a dair özel programda buluşacak çocuklara Ramazan'ı sevdiren hikayeler anlatacağız. Tüm komşularımızı Başakşehir Kent Meydanı Ramazan etkinlik alanımıza bekliyoruz.